Evet dostlar, merhabalar. Bugün altı yedileri, tip altı, kanat yediyi konuşacağız. altıyı biliyoruz. Altılar kaygılı, bir şey olacak endişesiyle yaşayan, hayata karşı hep böyle bir temkinli olan, bir şey olabilir, bir sıkıntı çıkabilir diye yüzde yüz emin olmadan adım atmayan e, mizaçlar, karakterlerdi. yedi ile siyah olan bir altı karakter yavaş yavaş grileşmeye başlıyor. O kadar keskin olmuyor. Bir şey olacak, evet aklına geliyor ama olmayabilir diyebiliyor. yüzde yüz iyi olmasa bile sevdiği, hoşlandığı yediden kaynaklanan haz almakla alakalı bir ihtiyaç olduğu zaman da palas pandıras atlayabiliyor. Hatta kimi altılar, örnek, gondola binmekten çok korkuyor ve uzun zaman dikkat ediyor veya dönme dolaba binmekten çok endişe ediyor, uzun zaman dikkat ediyor. Öyle bir an geliyor ki artık bunu yenmek için inadına yapamadığı ne varsa o bıkmı, yedinin bıkmışlığı, sıkılmışlığı, ya bırak beni hep çekiştiriyorsun deyip altıya kızmasıyla palas pandıras binemediği ne varsa hepsini yapabilecek bir hale gelebiliyor. Ha, buna alıştığı zaman da, keyif aldığı zaman da, güvenlikle alakalı başına herhangi bir şey gelmediği zaman da evet altı olmakla beraber yediyi uzun bir süre deneyimleyebiliyor. Yine altı bir konuya karar verirken inceleyip sık dokuyor. Düşünüyor, taşınıyor, sıkıntı olur mu, olmaz mı? Veya bir sorun çözmesi gerektiğinde demiştik altı beşler biraz daha dışarıdan bekliyor. Sorunu çözüyor ama çok içine dahil olmuyor. Heh, işte altılar, altıların bu temkinli olma, bir şeye karar verirken bekleme, araştırma, inceleme süreci yedi devreye girince biraz yumuşuyor. Yediler bu kadar düşünmeden adım atabiliyorlar. Ama yedi gibi değil yani altı yediler yedi gibi de palas pandıras atlamıyor. Arası yani yedi çok güzel bir şey duydu. Hadi deyip de yola çıkarken altı yediler çıkalım bari diyerek yola çıkıyor. altı canım hemen öyle karar verilir mi? Biraz duracağız, düşüneceğiz, bakacağız diye biraz daha <clears throat> engelleyebiliyor. Yine ne demiştik? altı beşler inanılmaz problem çözen, olayın dışında kalan, duygu olarak olayın içine girmeyen tiplerdi. Problemi çözüyor ama dışarıdan bakıyor. Sanki hiç oralı değilmiş gibi çözüyor problemi. Neden demiştik? Çünkü duygu olarak çok içeri girmiyor beşten kaynaklanan. E, altının beşe verdiği beş kanadın etkisiyle çok olayın içine girmiyor ve duygulardan arınmış bir şekilde olayı kontrol ediyor. altı yediler de öyle değil. altı yediler bir sıkıntı çıktığı zaman ben çözerim deyip hemen olaya dahil oluyor. Olayı çözüyor. Olayı çözdükten sonra yediden kaynaklanan mesele kapandı.
Üç gün uğraştı, belki beş gün uğraştı. Gerçekten problemi çözdü. Haz bitti. Problemi çözmüşse, bir iş sonuca gelmişse ve bundan da tatmin olmuşsa konu kapanmıştır. Bununla alakalı ikinci, üçüncü, beşinci bir sorun gelirse ve altı yedi bu konuyu kapatmışsa bir daha ne yapmaz? Açmaz. Onun keyfini bir müddet daha çıkarmaya devam edebilir. Yine yedideki maceracılık altıya hadi gel bir şey yapalım, çıkalım, gezelim, tozalım, şunu yapalım, bunu yapalım şeklinde zaman zaman altının o duragan, durağanlığını, içine kısmen e, kapanıklığını biraz daha ortaya çıkartabiliyor. Yine e, altı beşler veya altılar grup olarak çalışabilir. Grubun çok iyi bir parçası olabilir. Ha, altı yediler yediden kaynaklı zora, sıkıntıya çok fazla gelemiyor. Bir iş için iki saat, üç saat ayırmışsa, yani iki yüz saatte çözerim demişse, ha bu mevzu biraz daha saatler, dakikalar geçmeye başlayınca altı yedideki yediden kaynaklı o haz bitiyor ve artık o konu gündeminden tamamen çıkıyor. Bir daha ona ne yapıyor? Kolay kolay dönmüyor. Onun için baskıcı, zorlayıcı, herkese eşit yüklerin bindiği ve altı yedinin yapmak zorunda olduğu, ayırmak istediği bir zaman, bir mesai, bir katkı var ise ve bu yukarıdan zorlanıyorsa altı bunun yerine, altı yedi bunun yerine bireysel çalışmayı, o işi kendi başına bitirmeyi, gündüz birde değil de gece kalkacak, gece üç ile beş arası yapacak o işi. iki saatse gece harcayacak o işi. Ama böyle ben yaptım, ben iyi gidiyorum, sen ne yaptın, lan yetiştin mi, yetişemedin mi noktasındaki bir e, sıkışıklığa karşı da ne yapıyor? altı bu anlamda biraz daha <clears throat> geriliyor. Yine altıdan gelen hazır olmalısın, temkinli olmalısın, dikkat etmelisin, iyice araştırmalısın, iyice düşünmelisin gibi telkinlere karşı yedi kanat aman yeter diyor. Hayır, o kadar araştırmayacağım, o kadar incelemeyeceğim, o kadar bakmayacağım, bana bu kadar diyor, yeter. Yani saf yedilere göre biraz daha yavaş ve temkinli, altılara göre daha hızlı, çok fazla temkinli olmayan, zaman zaman olaylara yedi kadar olmasa bile altı yediler palas pandaras atlayabiliyor. Yine altının birine soralım, bir şey yapalım, bir bakalım demesine karşı yok diyor altı yedi, birine sormayalım. Ya ben bu sefer hata yapma hakkımı kullanacağım. Hata yapacağım, yanlış yapacağım, olacak. Yani ben de bunun sonucuna katlanacağım. Artık altıdan o bezmişlik, bıkkınlık, altının sürekli e, temkinde olması altıya evet iyi, altı beşe de evet iyi ama altı yedide bu biraz sıkıntı yaratıyor. O kadar düşünmeyeceğim diyor. Düşün düşün kaç tane iş kaçırdım, kaç tane eğlenceyi kaçırdım, kaç tane yere gidemedim falan, bir sürü engel oldum diyor altıya. Hayır, karışma. Ben diyor ne yapacağım? Bu sefer biraz daha gönlüme göre olaya Atlayıvereceğim diyor. Yani altının o kaygısını biraz hafifletiyor, hafife alıyor. Biraz daha mizahi bir yön katarak biraz daha eğlenceli olması için daha e, dikkat ediyor. Eğlence olayı giriyor burada devreye. Sosyal eğlence olabilir, çok güvenli olmayan eğlence olabilir. Gecenin bir vakti e, olmadık bir yerden suya atlamak olabilir. En arkada. Hani yediler koşarak gidiyor, sekizler koşarak gidiyor, ikilerin ortamı ise koşarak gidiyor, üç kendini gösterecek, cup diye atlayacak. altı yedi biraz daha yapacak ama biraz daha en arkada. Hadi gelin benim peşime takılın demiyor. İnsanların peşine e, takılmak istiyor. Çünkü yedi zaman zaman heyecan istemek, yani heyecan istiyor ve bu noktada altıyı dediğim gibi çok fazla dinle yeter diyor ya, yeter. Bunca zaman diyor biz hani dur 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 nereye kadar ya, artık ben diyor ne yapacağım? Seni bu anlamda beklemeyeceğim. Yine altı birine bağımlı olabilir, bir şirkete bağımlı olabilir, bir kişiye bağımlı olabilir, bir grubun üyesi olabilir. altı yedi diyor ki abi siz böyle, ben arada bir geleyim, geleyim, katılayım gruba, sonra geri çıkayım. Hani böyle sürekli benim grubun bir üyesi olmayayım, bana bir görev verip tepeden böyle onu yapmak zorunda hissettirmeyin beni. Tam tipik yedinin özelliği. Ben diyor hani uğrarım, yardımcı olurum, bakarım, yardımcı, elimden gelen her şeyi yaparım. Ama hani ben bir ara uğrarım modunda tam gruba entegre olmayı sevmiyor. Böyle güvenli tipler var, çok iyi insanlar var. Başına bir şey gelmeyecek, sıkıldım diyor. Ya sıkıldım yani, istemiyorum. Daha fazla buna ne yapacağım? Dayanamayacağım diyor. O anlamda disiplinli gruplar, mesela askerlik mesela bir altı yedi için, bir yedi için paraşütle atlama falan yoksa, işte çok Türkiye'de yeni gelen böyle acayip bir uçak kullanmak yoksa, helikoptere sekiz takla attırıp alttan girip çıkmak gibi şeyler yoksa, yani altı yediler biraz daha eğlence, biraz daha rahat, biraz daha free olmak noktasında, free zaman geçirmek noktasında daha dikkatli oluyorlar. Yani bire aslında biraz bireyselliğe doğru dönüyorlar. Gruptan ziyade biraz daha bireye dönüyorlar. <clears throat> Yönetimde çok iyiler ama canı isterse altıdan gelen o temkin falan var. yediden gelen her şeyi yapma gücü var. Ama yedi bir yaramaz çocuk gibi. Ha şuraya otur. Ne istiyorsun? Şunu istiyorum. Tamam al her şeyi yaptım. Tamam mı? Yok. Niye? Şuraya geçeceğim. E buraya geçeceğim dedin. Konuştuk, anlaştık. Tamam dedin. Ya şuraya geçeceğim. Biraz daha yedi bu modda. Hani oraya gitmeyeceğim, buraya gitmeyeceğim, şunu yapmayacağım, bunu yapmayacağım. Bir oyun bozan modu. Niye? Haz alacak. Yani yedi yaptığı her işte haz alacak. İşte altı da temkinli olacak, dikkat edecek, aman başına bir şey gelmeyecek. Bu ikisi zaman zaman E, çarpışabiliyor. Yine altı yedi de e, duygudan çok fazla etkilenmez altılar gibi. Çok fazla duygu, çok fazla yoğunluk etkilenmez. Yüzeysel girer ve çıkar. O da altı ile başka türlü anlaşma e, sıkıntısı olabiliyor. Temel felsefe aynı. Yani yedinin haz alması, altının temkinli olması, bu ikisi arasındaki çatışma ne kadar yedi, ne kadar altı ise mevzu buna göre biraz daha değişebiliyor. Ancak bir altı yedi hiçbir zaman yedi gibi böyle pervasız, aklına geldiğini yapan, hiç sonunu düşünmeyen de değil. Dediğimiz gibi ikisi arasında biraz daha mesafe. E, altı işi yapar, altı beş işi yapar, altı yedi haz yoksa öteler, İter. Başka bir şey yapmaya çalışır. Daha eğlenceli kılmak için çaba sarf eder. İşte mekanı iyileştirebilir, oturduğu yeri iyileştirebilir, kitapları şunları bunları boyayabilir. Ee, ama mutlaka bir haz, bir eğlence veya buna bize benzer bir şey e, koymak zorunda hissederler kendilerini. İyi ikinci adamlardır. Birinci adam çok sıkmazsa. İyi grup, grup üyeleridir. Çalışma saatleri esnek olursa. İyi öğrencilerdir. Alttan ders bırakabilir. Birinden yirmi alıp vizeye doksan olarak abanabilir. Ama böyle e, planları yapayım falan değil. altı planlıdır. altı yedi çok planlı değildir. Plan yapmayı da sevmez zaten. yedi hiç sevmez. Bakın yedi daha, daha uçu. altı yedi de plan yapmayı sevmez. Çünkü plan yaptığı zaman e, kendini bağımlı hisseder. Ya plan yaptım, şimdi uyumak zorundayım. Hani meli balık kalıplarından çok hoşlanmaz. Yine öyle ahlak, etik değerler, şunlar bunlar yoğun baskı altında kalması, işte örf adetler çok inanmış olması lazım. Veya esnek olması lazım. Katının, yukarıdan gelen sesin hiçbir türüne, yedinin hiçbir gerek kendi mizaç olarak gerek kanat tipi olarak yedi için bunlar çok halledilebilir şeyler değildir arkadaşlar. Gördüğümüz gibi altı beşe bakın, altı yediye bakın, yediye bakın, dağlar kadar fark var. Zaten altı yedi yedi altı, beş altı altı beş bununla alakalı minik minik iki üç dakikalık böyle temel nüanslar var. Bununla ilgili e, videolar çekeceğiz. Temel unutmamamız gereken şey ne? Bu altı yediler ilk etapta bunlar altı. altının özelliklerini yapıyor. yedi bunları esnetiyor. altı beşler temel olarak altı. Ama ne yapıyor? beş bunu daha bireysele, daha özele, daha eve, daha zihne, daha yavaşlığa, daha ne diyelim otoriteye karşı çıkmaya falan sevk ediyor. Ha, bir altı otoriteye küt diye karşı çıkmaz. Çok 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 Canına tak etmesi lazım. altı beşteki beş çıkar. altı yedi de çıkar. Ama altı beşin otoriteye karşı çıkışıyla altı yedininki farklıdır. altı beş etik değerler, bu iş sonuna gelmez, bitmez, zihinsel hatalar var, olayın kurgulanmasında sıkıntı var şeklinde bir otoriteye baş kaldırabilir. altı yedi şiştim der, şişti ya şiştim. Uzun toplantı. Hiç, yedinin hiçbir türü uzun toplantıyı sevmez. Toplantıyı kendi yapıp da eğlenceli bir hale getiremiyorsa veya toplantıda interaktif, eğlenceli bir hale gelemiyorsa hiçbir şekilde sevmez. Yine yedi ortada olmak ister ama altı yedi çok ortada olmak ister. yedi yaptığı şeyin duyulmasını ister ama altı yedi yaptığı şeyin çok da duyulmasını istemez. Yani yine altıdan kaynaklanan bir frene basma vardır. Ha, adam altıdır, kadın altıdır, yedisi miniciktir. Ya burada altıyı görürsünüz, yediyi bazen görürsünüz. Ha, altıdır, altısı minicik, kanadı kocamandır. Çünkü kanadı kullanmıştır, kanatla alakalı keyif almaya başlamıştır ve buradan yürür. Rahat rahat da yürür yani. Bu konuda bir sıkıntı çıkmaz. Evet, bu kadar şimdilik. Ee, inşallah sık video çekmeye başladım. Dün çektim, bugün tekrar çekeceğim. Yani sizden ricam destek istiyoruz. Yani daha önce de söylemiştim. Hani bir kedi bilmem nereye atlıyor, o atlarken işte şekerliğe çarpıyor, şekerliğin şekeri oraya gidiyor falan filan feşmekan. bir milyon izleniyor. Yani bizim uğraşıyoruz, ediyoruz, öncesinde bir hazırlanıyoruz. Pratik olarak insana çok faydalı bir şey. Böyle izlenme olayları, tıklanma olayı az olunca hani yaptığımız şeyle alakalı motivasyon kısmen düşüyor. Ee, yani evet çekeceğiz, bunları bitireceğiz ama e, motive olamadığımız için canımız isteyince, aklımıza gelince bazen ciddi sistemli mesajlar geliyor. Hocam diyor artık hani yediyi bekliyoruz diyor, üç sene oldu. Doğru, yani o noktada biraz acele etmeye çalışıyorum. Onunla alakalı bir aslında beni kamçılayan şey şu an yoğun kitlemdeki e, ne diyelim baş kaldırılar diyeyim. Üzülüyorlar, istemiyorlar, ister istemez yani hocam diyorlar yani yeter daha çek artık. Onunla alakalı biraz çaba sarf ediyoruz. Efendim destek olun, abone olun. Bunu söylemesi iyi bir şey değil ama abone olun. Eşe, eltiye, görümceye, efendim amcaoğluna, dayıoğluna e, atın. Videoları yayalım. Yani şu ivmeyi biraz yukarı çıkartalım. Biz de motive olalım. Ondan sonra inşallah daha farklı videolar çekeceğiz. Zaten kısmen e, dediğim gibi felsefi videolar da çekeceğiz. Yani mutluluk nedir, insan nedir, doğa nedir, e, doğu ne, batı ne, nerede durmak gerekiyor, niye bu kadar insan mutsuz, niye bu kadar insan çaresiz, insanlar ne yapmaya çalışıyor, niye ne yaparsa olmuyor, e, oldu dediği şeyler niye sonucu gelmiyor gibi bir takım e, böyle konuşmalar, daha çok felsefi anlamda bir şeyler yapacağız. Efendim teşekkür ediyoruz. Saygılar, hürmetler, en günler, günler, en güzel günler, en güzel geceler sizin olsun efendim. Görüşmek üzere.